Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yeni aldığım uzaktan kumandalı arabayı açıp birazcık süreriz, sonra bitiririz. Şimdi erkenden hızlıca başlayalım. Çok merak ediyorum. Evet. Şuradan direkt. Arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar çok güzel bir tane asker aracı. Kumandası da burada. Şunları arkadaşlar pilleri. Arkadaşlar böyle. Şimdi şimdi seçtir. Arkadaşlar bunu buraya getirelim. Arkadaşlar işte böyle hareket edelim. Şimdi arkadaşlar bunu tanıtayım. Ee, bu tarafı büyük. Burada bir tane siren şey var. Arkasında galiba bir şey olursa buraya bir şey takıp çekilebiliyor. Burada önünde koruma gibi bir şey var. Böyle hareket ediliyor. Burada e, silahlı kuvvetler yazıyor. Rengi yeşil. Sevdim. Güzel. Böyle olunca da kapanabiliyor. Bakın hareket etmiyor. E, böyle açınca oluyor. Arkadaşlar tekerlekleri böyle sağa böyle güzel oluyor. Bu arkalar olmuyor. Ee, burada çok güzel. Rengi büyük. Şu acaba bu sirenler çalışıyor mudur? Bilmiyorum. Bu düz gidiyor. Bu geri. Arkadaşlar böyle. E, güzel. Bundan bana bir tane daha vardı ama yanlışlıkla kırılmıştı. İleri gidiyor. Arkadaşlar işte böyle önünde de galiba şey var. Aynası da güzel. Rengi güzel arkadaşlar. Ben de seviyorum. Kumandası böyle.
Anteni. Aa, arka, ha tamam. Güzel, altı da güzel. Şu yastıkları da güzel, boyu da güzel. Neyse arkadaşlar. Ee, işte böyle bir tane açılım videosu çektim. Ee, bir de bu varmış, bir de şey varmış, sarısı. Sarısı da güzelmiş. Ama ben yeşili almalarını istedim. İşte arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.